Merhaba arkadaşlar. Bugün istek video yaptım. İstek video. Evet. Ne yaptım? İstek video derken yani Nursel Ebrar Durmaz istedi. Onun için özel video yaptım. Çünkü kanalıma abone olması için. Ben ona 5 kanalından da abone olursam o 20 aboneye yükselir ve onun için büyük bir iyilik yapmış olurum. Şimdi senin için bir miniş videosu çekiyorum. Zoe'yi çizdim. Çünkü benim minişim yok daha. Alacağım. Almayı düşünüyorum ama şimdilik benim minişim yok. Olmadığı için çekemiyorum miniş videosu. Yani en yakın zamanda miniş almayı düşünüyorum. Evet, şimdi sana Zoe'yi çizdim. Boyamadım çünkü hemen çizmeliyim. Yoksa kanalımdan vazgeçeceksin. O yüzden hemen çizip yüklemek istedim. Boyamaya da vaktim yoktu. Hadi hemen bakalım. Zoe'yi çizdim. Bu benim ilk çizişim olduğu için. Çizmeyi denemiştim bir kere ama kötü olmuştu. Şimdi böyle güzel çizmişim umarım. Umarım beğenirsin. Umarım kanalıma da abone olursun. Olursan kendin için iyilik yaparsın hem de benim için. Düşünsene 20 abone oldu. 20 abone partisi. Bir de düşün, ben zaten haftada bir, iki tane, üç tane kanal açıyorum. Hepsinden sana abone olursam düşünsene kanalını. 100 aboneye ulaşır, hatta beni yükselip bana yükselip de geçer. Anladın mı? Umarım beğenirsin. Hemen adını da yazalım. Kimi çizdiğimi anla. Zoe'yi çizdim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere kanalına abone olmak için özel video yaptım. Ve Emre Bilgin'e buradan çok selamlar veriyorum. Emre Bilgin kanalına. Emre Bilgin, lütfen videolarıma yorum at ve Nursel Ebrar Durmaz sen de at ve kanalıma abone olan MLP Rarity LPS Zoe, MLP Lucky LPS ve daha fazla kişiler lütfen ama lütfen kanalıma video, yorum ve beğenmeyi unutmasın. Yarışmalarıma da katılın, katılıyorum yazın lütfen arkadaşlar. Çünkü ben bir dans yarışması yapmıştım. Ona hiç kimse katılmadığı için onun da açıklamasını yapmadım. O yüzden. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.